HDP'den Kobani protestoları ile ilgili çarpıcı bir öz eleştiri geldi. Aynı zamanda MYK üyesi olan HDP Diyarbakır Milletvekili Altan Tan, yakıp yıkmaları önlemeliydik dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin tavrından örnek gösterdi.
HDP Diyarbakır Milletvekili Altan Tan'dan Kobani protestolarındaki şiddet eylemleriyle ilgili dikkat çekici bir öz eleştiri geldi. Altan Tan, olacakları öngöremedik dedi.
Öncesini ve sonrasını yeterince hesaplayamadık. HDP'nin oy aldığı kitle PKK ile iç içe. PKK sempatizanı ya da PKK'lı. Biz HDP olarak bir çağrıda bulunuyorsak işte böyle bir kitleye çağrıda bulunuyoruz. Kitlemizi sokağa çağırırken bunun sonuçlarını düşünmeliydik. Demokratik sınırlarda durur mu, kontrol edebilir miyiz? Bunu düşünmeliydik.
HDP'den gelen sokağa çağrı kararı MYK toplantısında alındı. O toplantıda olan isimlerden biriydi Altan Tan. Altan Tan'a göre o çağrıyı yaparken daha dikkatli ve özenli olmaları gerekiyordu.
Milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, parti başkanlarımız sokaklara inip taşkınlığa engel olabilirdi. Yağmalanan bir dükkanın önünde durabilirdik. Bankamatiğin önünde durabilirdik. Belki o kitle bizi de ezer geçerdi ama ikincisinde dururdu. Bunu yapamıyorsak bırakmalıyız bu işi. Banka şubelerini yağmalayarak, kuyumcuyu yağmalayarak eğlenme olur. Otobüs yakarak nereye varabiliriz ki?
HDP milletvekili ilginç bir de örnek verdi. Keşke Bahçeli gibi yapabilseydik dedi.
Ben MHP lideri Devlet Bahçeli'nin siyasi fikirlerine katılmam ama onun son olaylardaki tavrı önemlidir. Kim bizim amblemimizle, sloganlarımızla sokağa çıkıyorsa provokatördür, ajandır dedi. Bizim de aynı tavrı sergilememiz gerekir.
Altan Tan'a göre son olaylar HDP ile toplumun üç kesimi arasındaki ilişkisini yaraladı.
Kuyumcu, market, banka yağmalamalarıyla HDP'nin orta sınıflarla olan yakınlaşması, Hüdapar'a yönelik saldırılarla HDP'nin Kürt İslamı çevrelerle olan yakınlaşması, büst ve bayrak yakmalarıyla HDP'nin laik, seküler ve Türklerle olan yakınlaşması yaralandı.